Sevgili seyirciler, konuklarımdan Zeynep Topçu. Ee, bir evlilik yapıyor. Dört yıl önce evleniyor. Nikah masasına oturuyor. Aradaki yaş farkının çok aşka engel olmayacağını düşünüyor. Ne fark eder diyor. Toplumdaki kalıp yargılarda hep genelde erkekler büyük, kadınlar küçük olur. Bu sefer de ben büyük olayım, eşim küçük olsun. Mühim olan aşkımız yaşasın diyor ama hiç de umduğu gibi gitmiyor hayatı. Bugün buraya hem kocasını bulmak hem de ondan boşanmak üzere geldi, buyursunlar. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hayırlı yayınlar Esra abla.
Siz de aşktan ağzı yananlardan mısınız?
Evet.
Hı? Pişman mısınız aşık olduğunuza?
Evet. Çok. Çok pişmanım.
Niye? İnsan aşktan pişman olur mu ya?
Oluyoruz. Geri gelirse oluyoruz.
Yeri geldiğinde oluyor.
Oluyoruz, evet.
Ee, dört yıl önce Lütfü Topçu ile evleniyorsunuz.
Evet.
Siz kırk dört yaşındasınız, o otuz yaşında.
Evet.
Ee, şahane bir ilişkiniz var. Hatta kaçarak evleniyorsunuz siz.
Evet. Evet, kaçarak evleniyorum.
İkinizin de ilk evliliği mi?
Evet. Hayır, pardon.
İlk.
Pardon, özür dilerim. Benim ikinci. Onun ilk.
İlk evliliği.
Hı hı.
Size çoluk çocuk var mı?
Benim iki, ilk eşimden dört tane var. Ama çocuklarımı katmak istemiyorum.
Dört tane var. Hayır, çocukları katmayın ama çocuklar başka bir yerde mi, evliliğinizde dahil oldu mu hayatınıza?
Dahil olmadı babasıyla.
Olmadılar. Beraber Osmaniye'de yaşamaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Ne zaman bozuldu bu büyü, bu aşk?
Bu aşk ne zaman bozuldu? Ee, çalışmıyor.
Hı hı.
Baba parası yiyor.
Hı hı.
Ama çalışan ben olduğum için zoruma gidiyor. Ha, borcum var, tamam, inkar etmiyorum, var. Yapılanlar da var. Ama çalışıyorum. Hiçbir borcum ödenmiyor. Hiçbir borcum ödenmiyor. Yediririm, içiririm, kıyafeti, cebinin parası, kartlar para dolar. TikTok'larda beyefendi benim paramla lüks yaşar. Param var, pulum var. Ben kimseye muhtaç değilim diyor ya hani.
Bilmiyorum, siz öyle diyorsunuz.
Evet, yani ben diyorum, öyle diyor. Ama benim paramla kimse hava yapamaz. Ben kendi çalışacağı yerde ben çalışıyorsam kusura bakmayacak. Kusura bakmayacak. Gidecek. Ha, kendi
Yuvanızı ekonomik faktörler mi yıktı yoksa sosyal medya mı?
ekonomik faktörler bir, ikincisi TikTok'ta yıktı efendim. TikTok'ta yıktı.
Nasıl yıktı? TikTok bunu nasıl becerdi?
TikTok'ta çıtır kızlarla, açık saçık kızlarla konuşuyor. Kızlara ağına düşürüyor. Kızlardan para alıyor. Kadınlardan para alıyor daha doğrusu. Üstüne üstelik para aldığı yetmiyor. Üstüne beni de fabrikaya gönderiyor çalışmaya.
Hı hı.
Sen erkek değil misin? Sen git çalış, getir ben yiyeyim. Ben de evimde işimi yapayım, yemeğimi yapayım.
Siz nerede tanıştınız beyefendiyle?
TikTok'ta tanıştım. Tanıdığım güne lanet olsun.
TikTok'tan tanıştım.
Fıkra bu kadar. Sosyal medyada tanıştınız.
Evet, sosyal medyada tanıdım.
Peki sosyal medya yuva mı yapıyor, yuva mı yıkıyor?
Bir yandan yapıyor, bir yandan yıkıyor. Olmasın.
Yani senin tahtını da bahtını da sosyal medya yaptı, yıkan da yine sosyal medya.
Ben tavsiye etmiyorum. Aynen öyle oldu.
Ee, siz sosyal medya, yani siz tanıştığınızda bu beyefendi sabahtan akşama kadar sosyal medyada mıydı?
Hiç takip etmiyorum ki. Ben hiç kimseyle... Yani ben sadece...
Nasıl tanıştınız ayol?
Ya bir dakika dur. Şöyle bir durum var.
Duruyorum.
<laughs> Şimdi şöyle bir durum var Esra abla. Bak ben de tamam kullanıyordum. Ama ben yüzümü açıp da o kadar insana kendimi hiç göstermedim. Sadece sesimle.
Sesinizle var oldunuz.
Sesimle var oldum.
Konuşuyor muydunuz sadece, şarkı mı söylüyordunuz?
Konuşuyordum. Hayır, şarkı söylemiyordum. Şarkı açıyordum. İnsanlar geliyordu. Hoş geldin, hoş gittin. Veya arkadaşlarım, bayan arkadaşlarım geliyordu.
Neyi çekiyordunuz? Karanlık ekran mı?
Hayır, bir logo koyuyordum oraya.
Hı hı.
Açmadan önce bir logo koyuyordum. O logoyla hareket ediyordum.
O zaman sizin e, sosyal medya hesabınız daha cinsiyetsiz bir logo var.
Evet.
Yani ne kadın ne erkek hiçbir şey belli değil.
Yok.
Peki beyefendi sizin o logolu halinize nasıl tav oldu?
O logolu halimi nasıl tav oldu? Şöyle açıklayayım. Ben orada onu gördüm. Yani gördüm derken onun e, açıklamasını tamamen yapayım mı?
Söyle söyle.
Gazino ortamında içki içerken gördüm ama yüzünü değil.
Hı hı.
Masayı gördüm. O anda da ben <laughs> çok stresliydim, sıkıntılıydım.
Evet.
Dediğim tek kelime.
Söyle.
Bir
Ya hey.
oradan başladı benim konuşmam.
Yani ilk mesajı atan sizsiniz.
Evet, ilk mesaj atan benim.
İlk ilişkiyi başlatan sizsiniz.
Benim.
Benim derdime derman olsanız e, dediniz.
Heh.
Ne dedi size?
Dediği sonradan cevap verdi. Ama sonradan cevap verdi ama orayı bilmiyorum ne yazdığını işte.
Peki ama sonra iletişiminiz devam etti ki size nasıl evlilik teklif etti?
Etti. Konuşmamız
Gelip sizi ailenizden istedi mi?
istemedi. Kaçır, kaçtım. Ben kaçtım.
Niye kaçtın?
Ailemi arkama attım. Biraz problemlerim çoktu. Sıkıntılarım vardı. Hatta da gelmeyeyim dedim.
Kaçtığınızda mı yüzünüzü gördü ilk kez yoksa logolu haliniz hep devam etti mi sizi görünceye kadar?
Şimdi şöyle bir durum var. Hani orada bir iki yazışmamız oluştu. Yazıştıktan sonra numaramızı verdik.
Ses var, görüntü yok.
Hı hı.
Görüntü yok.
Ha, WhatsApp'a dönmüş olay.
Kaçtığınız...
Heh.
O zaman görüntülü konuştunuz.
WhatsApp'a döndü. Görüntülü konuştuk.
Ha.
Hatta görüntülü konuştuktan sonra da işte hani gel, kafanı dinle. Tamam, başla üç gün kalırım, kafamı dinlerim, giderim dedim.
Yani Zeynep Hanım şunu söyleyebilir miyim?
Efendim.
Hiç tanımadığınız, aslında yeni tanıdığınız birinin yanına siz kaçtınız.
Evet.
Ee, sevdiniz mi?
Çok sevdim.
Hala seviyor musunuz?
Sevgi diye bir şey yokmuş, onu anladım.
Yani şu an karşınızda görseniz ne hissedersiniz? İçinizde nasıl bir duygu belirir?
Hı hı, hiçbir şey hissetmem.
Şurada otursa desem ki Lütfü geliyor desem mesela.
Otursun, otursun. Hiçbir şey hissetmem.
Yani heyecan mı olur, öfke mi olur, stres mi olur? Bazı, bazı insan diyor ki suratına tükürürüm diyor, yürüyor üzerine.
Hani orayı... Ya tamam, haklısınız.
Sen mesela Lütfü'yü karşında hisset, hayal et. Şurada Lütfü var.
Bak orada Lütfü var mesela.
Hayal edemiyorum çünkü yok, hayal bitti benim için.
Ha, tüketti sizi.
Bitti.
Tek celsede bu evlilik bitsin mi?
Hı hı. Bitsin.
Bu evliliğin bitiş sebebi siz misiniz, o mu?
Ben. A, pardon o. Ama çıkarken, ama mesajlarda da var daha. Gördünüz mü bilmiyorum ama attım ya size.
Şöyle söyleyeyim, yani bütün iki hafta önce sürekli sosyal medyada eşinin biriyle konuştuğunu,
Sosyal şeyden belli, Ramazan'dan belli sosyal medyada kızlarla konuşuyor.
on Mayıs'ta yine yazışmaları olduğunu, sonra yaptıklarımdan pişman değilim dediğini, başka kadınlarla konuşmaya devam ettiğini, sen bu evden gittiğin gün bu eve başka bir kadın getireceğim dediğini, on iki Mayıs'ta siz evden çıkıyorsunuz, evden ayrılan sizsiniz, cebinde onun hatta para varmış, onu da alıyorsunuz ve evi terk edip Osmaniye'ye dönüyorsunuz.
Evet. Evet, bana karışamazsın dedi. Evet. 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 iki yüz beş milyon para aldım. üç yüz milyon cebimde vardı.
iki yüz beş bin. Hmm.
üç yüz. iki yüz. Bir de beş milyon. Ya beş T L, iki T L, iki T L, bir de beş T L.
iki yüz beş bin. <laughs> Dur. Sen bana rakamları söyle.
Parayı çıkarın göstereyim.
iki sıfır sıfır beş mi?
beş. beş milyon yani bildiğim.
iki yüz beş bin mi?
Ya şimdi iki, sıfır, sıfır, bir tane de beş aldım.
Tamam. Evet. Tamam, anladım. iki yüz beş T L.
iki yüz bin lira, iki yüz T L.
Heh.
iki yüz T L diyeyim. Hadi iki yüz on diyelim yani. beş de benden olsun. Zeynep Hanım, sizi ayağa alabilir miyim?
Aldım para bu. Efendim?
Sizi ayağa alabilir miyim?
Evet.
Karşı tarafa bakar mısınız?
Baktım.
Ben Lütfü Bey'i buraya getirdim.
Buyursun. Gelsin.
Peki, buyursunlar.
Heh. Gelsin.
Tabii ki. Öncelikle merhaba.
Hoş geldiniz Lütfü Bey, merhaba.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Buyurun.
Öncelikle şuradan başlayabilirim. Öncelikle iyi yayınlar herkese.
Sağ olun.
Ee, kendisi az önce anlattı ya. E, işte yüzümü kapatıyordum, arkaya bir pencere bırakıyordum. İşte yayınımı o şekilde yapıyorum. Kesinlikle o şekilde değil. Yüzü net bir şekilde açıktı. Benim karşımda, affedersiniz, karşılıklı canlı yayın yapmış kendisi. Ve beni e, TikTok aleminde tanıma şekli o şekilde de değil.
Hayır. Öyle bir şey yok. Göster.
Benim kanıtlarım, delillerim hepsi var.
Hayır. Çıkar.
Hayatım, tanışmışsınız, nikah kıymışsınız, dört yıl aynı yastığa baş koymuşsunuz.
Çıkar. Çıkar.
Ben sadece tanışma hikayenizi, o romantik ilk tanışmayı merak ettim.
İşte onu ters anlattı kendisi.
Ama aksi bir durum var.
Ben anlatabilir miyim?
Tabii ki.
E, ben e, saklamıyorum. Ki,
Lütfiye'yi ilk gördüğünüz gün, aman şeyi, Zeynep'i, <laughs> Lütfi ile Lütfiye yaptım bir anda kafamda.
şey Zeynep'i. E, önemli değil. E, ben e, annemi yeni kaybetmiştim.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, kaybettim. Ben saklamıyorum. Eğlence mekanındaydım o gece. Arkadaşlarım götürmüştü.
Hı hı.
Gel kafanı dağıt gibi.
Hmm.
Orada ben bir video attım.
Evet evet aynen aynen.
Annem şarkısı istediler benim için. Onu attım. Altına kendisi yorum yazmış. Kesinlikle tanımıyordum o güne kadar. Bana E, size şey kafamla hatırlamıyordum.
Hı hı.
Ama yazışmalarımız devam etmiş. Sabah kendisi bana ulaştı. E, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, günaydın gibi. Ben de iyiyim, sen kimsin dedi. Akşam yazdığını hatırlamıyor mu dedi.
Yalan söyleme, yazılan, yazan sendin.
Benim yalanım yok. E, bunu bütün herkes biliyor.
Yazan sendin.
Koca Kadınhanı, Konya Kadınhanı'nda oturuyorum.
Koca kadın hanı diye bir şey yok zaten.
Koca Kadınhanı şahittir.
Hı hı. Aynen aynen devam et. Hı hı.
Kendisini e, eş olarak aldım.
Hı hı.
Evet.
Neden aldığımı da açıklıyorum.
Size kaçmış hatta.
Evet. Benim de şöyle haberim oldu.
Hı.
O gün kendim kendi oturduğumuz evdeydim. E, beni aradı on ikide. Aşkım ne yapıyorsun? Ben Konya otogarındayım, gel beni al.
Burada yalan söylüyorsun. Dürüst ol, dürüst ol.
Yalan değil. Benim ailem bir çay.
Erkeksen çık gel diyen kimdi?
Ben delikanlıyım. Bak delikanlı gibi geldim, delikanlı gibi de karşındayım.
Kimdi kim? Delikanlıysan çık gel diyen kimdi? Ben miydim sen miydin?
Ben kanıtlayın, kanıtlı, kanıtlayabilir misiniz?
Mert ol, mert, mert. Bu kadar konuşuyorsun ya. Buradan öte de mert ol, delikanlı ol.
Kanıtlayabilirseniz buyurun kanıtlayın yazışmalarınızı. Bende var kanıtları, delilleri, hepsi var.
He. Gelmiyorum dedim ne?
Hepsi vardır bende.
Hı hı.
Mert sen delikanlıysan çık gel diyen sendin.
Ben hepsini sunabilirim istiyorsanız sizlere.
Ben mertliğimi,
Vallahi ister
Heh.
erkekliğimi, kadınlığımı koydum geldim. Şimdi burada neden yalan söylüyorsun?
Zeynep,
Bu dünyanın öbür tarafı da var.
Mahşerde hesaplaşacağız zaten.
Seni orada hesaplaşacağım.
yalnız kim geldi kim gitti orayla şu an çok ilgilenmiyorum ama beni ilgilenen sizin şu an burada niye olduğunuz.
Evet.
Ben boşanmak istiyorum.
Ben de aynı şekilde.
Ve sizin çapkın, internet ortamında başka kadınlarla yazışan, eşini mağdur eden, çalışmayan bir adam olduğunuzu
Benim haberim bile yoktu. Evet.
Evet.
ve mağdur bir kadın olduğunun altını çiziyor.
Evet. Şöyle anlatayım o zaman. E, bir tane benim yazıştığımın veya hani diyor ya e, işte dövmeli veya başka bir şekilde bir bayanlarla çıtı pıtı kadınlar diyor.
WhatsApp'ını temizlemişindir. WhatsApp'ını temizlemişindir.
Bir tane delili varsa sunsun hanım. Size bir tane sunsun.
Nasıl bir evli? Peki, nasıl bir evlilikti?
Ee, ilk bir ayımız çok güzeldi.
Evet.
Çok güzeldi.
Hı.
Kendisi üç harfli bir şeye karıştı.
Üç harflilere.
Hani üç harflere.
Üç harflere de karıştıranlar karıştırdı. Sen de içinde dahil.
Ya e, karıştı.
Hı hı.
E, ben yardımcı oldum.
Nasıl karıştı üç harflilere?
Nasıl anlamadım.
Nasıl karıştı üç harflilere?
Ya e, ben kendisiyle evde oturuyordum baş başa. Yemek yedik. Öğlen yemeği, ikindinin arası bir yemek yedik.
Evet. Doğru.
E, yemeği e, kaldırırken dedim ki kaldır da ben şuraya beş dakika affedersiniz uzanayım dedim. Uzandım, yanıma gel de dedim hani işini bitirince. Ama uyu ama telefona bak ama televizyona bak dedim. Yanıma oturdu. Böyle gözleri yukarıya dikildi tavana. Ben de Allah var ya vurdum.
Hatırlamıyorum.
Yalan söylemiyorum.
Hatırlamıyorum.
Hani bayıldım ayıldım hesabı diye. Yüzüne şöyle vurdum, tepki yok. Korktum. Elim ayağım zangır zangır titredi.
Hatırlamıyorum Esra abla.
Hı hı.
Titredikten sonra otomatik babamı aradım.
Hatırlamıyorum.
Babam çarşıdaydı. Baba eve bir geldim. Zeynep'e bir şey oldu.
Hatırlamıyorum ben.
Böyle kaldı.
Yok şöyle.
Böyle duruyor. Tepki yok.
Hı hı.
Konuşma da yok, hal hareket de yok. Dondu resmen.
Hiç hatırlamıyorum. Yani yalan mı söyleyeyim?
Ondan sonra ya hatırlıyor, her şeyi hatırlamıyorum demesin.
Hatırlamıyorum.
Her şeyi biliyor.
Hatırlamıyorum. Hatırladım, hatırlıyorum, hatırlamadım, hatırlamıyorum.
Lütfen e, üslubunuzu dikkat edin.
Niye yalan? Yalan söylemesin deyip de bana orada hakaret etme o zaman.
Konuşma üsluplarınıza dikkat edin. E, ben hakaretle bulunmuyorum. Olanı söylüyorum.
Tamam, dondu kaldı. Ne zaman çözüldü?
Heh, çözülmedi. Ben e, emniyet güçlerini aradım. Ambulans aradım. Sağlık Bakanlığımızı.
Hı hı.
Onlar geldi. Bunlara bizzat Kadınhanı Emniyet Müdürümüz şahit. Sağlık Bakanlığımız şahit.
Oo.
Orada kağıtlarımız falan var.
Evet, olabilir.
Konya Beyhekim Devlet Hastanesi'ni psikiyatriye götürdüm.
Ne bileyim ben.
Hı hı.
Psikiyatri tedavisi başlayacaktı. Kendisi kabul etmedi. Beni buraya korsan seni de etti. Bu orada rezil olmamak için çıktım.
Çok güzel. Yani bir sözlü hocaya götürmek yerine yüz on ikiyi de çağırmışsınız.
Heh. Hocaya da götürdüm.
Hani polisi de çağırmışsınız. Bir problem var demişsiniz.
Ha, şöyle oldu. Ardından eve geldim beraber.
Hı hı.
Ee, bu daha önce bana dedi ki ben daha önce de böyle bir hayatımda yaşadım dedi.
Tamam yaşadım, evet, inkar etmiyorum.
Ben de evlatlarını aradım. Evlatları, dört evladı var.
Evlatlarımı ağzına alma.
Bak dört evladı var Esra Hanım. Hiçbiri bak bugüne kadar ne kapımı açtı ne anne ne yapıyorsun demedi.
Hı hı.
Dedikleri bak ben denedim. Affedersin sahte bilezik taktım koluna.
Yalan söyleme.
Denedim.
Yalan söyleme. Yalan söylüyorsun.
Cezaevindeki oğlu aman anne, aman anne.
Bana bir lira bir şey takmadın çünkü hiçbir şey istemeden kapına geldim.
Hep ya ben sana tak, ya ben sana sahte taktım diyorum.
Ya yalan söyleme. Dürüst ol, dürüst, dürüst.
Gerçek taktım diyorum.
Yalan söylüyorsun ama şu an
Sahte taktım diyor, sahte.
Ben
yalan söylüyor, yalan.
Sahte de takmadı
Sahte de takmadım. Bak bunları da kendi paramla aldım.
vallahi taktım, aldığım yerinde iletişim numarasını verebilirim. Birebir arayabilirsiniz. Sıkıntım yok.
Ben de sahte mahte hiçbir şey yok.
Oğlunun dediği aman anne bunları sakla.
Hepsi orada. Evinde yalan söyleme.
Yarın ne olacağını bilmiyorsun dedi.
Yalan söyleme.
dedi.
Ben ee, kendim çalışmıyorum.
Pislik. İğrenç.
Doğru söylüyor bak, çalışmıyorum.
Size karınız e, hanımefendi mi bakıyordu?
Hayır.
Evet ben çalışıyorum. Şu an üstündeki kıyafetler hepsi parayla alınma.
Vallahi e, E-Devlet şifresini alın. Sigorta çalışkanlığına bakın.
Ve çalıştığımın hesapları, bankamatik şeylerim hepsi kendinin
E, size ben sayayım.
Dört
Bende de hepsi dök.
telefonunda.
yılda nasıl birbirinizi bu kadar çok yıprattınız?
Vallahi beni yıpratan bu oldu hanım.
Sen oldun.
Nasıl?
Sen oldun.
Benim bak Allah'ıma bin şükür.
Vallahi sen oldun beni yıpratan.
Benim memleketimden biri arasın. Lütfü beni dolandırdı. Lütfü'nün bana borcu var. Ödemedi desin. Burada herkes yüzüme tükürsün. Açık net.
Onun dışında nasıl yıprattınız?
Bak ararlar, merak etme.
Ha bu bak bu borcu varmış.
İnşallah bağlanırlar.
Ben bilmiyordum evlilikte.
İnşallah.
Daha sonralar öğrendim. İşte oraya, buraya, bankaya, çakkala, dükkana her yere borç yapmış.
Var, borcum var.
Oğluna telefon almış. İşte gitmiş tanımadığı bir insana krediler çekmiş.
Evet.
Ya bunlar beni benim
Doğru mu?
Çektim, çektim.
evlilikten önce oluyor.
Hı hı.
Tamam çektim.
Bana dedi ki ailesi, dediği laf ailesi bağlansın desin.
Allah Allah, sen mi ödüyorsun?
Ben lafımı saklamıyorum. Aldım başına belayı güt dedim. Biz kurtulduk dedi.
Yüzü de orada, ben de buradayım demedi desin.
Öyle bir şey yok Esra abla. Sadece evet
Vallahi da dedi, tallahi da
Yani
borcum var.
dedi.
aslında sen sığınacak bir liman aradın. Çünkü dedin ya biraz
Evet.
Aynen öyle oldu.
önce de evde hani huzur bulamıyordum.
Hı hı.
Huzuru Lütfü'nün yanında bulurum dedin.
Evet.
Dört yılda huzur bulmaya çalıştığınız yerde niye huzursuzluk çıkıyor?
Niye huzursuzluk çıkıyor? Gidip çalışmazsa.
Senin bu üç harfliler olayı var mı?
Var.
Tövbe yarabbim.
Var.
Evet muska da var.
Ama şöyle söyleyeyim Esra Hanım, şöyle söyleyeyim, e,
Niye var diyorsun? Niye dalga geçer gibi alay ediyorsun benimle ya sen?
Hayır böyle
inandırıcı değil. Sahte.
bunu şov olarak mı kullanıyor?
Kendini acınmak, kendini affedersiniz, e, hani herkes benim dikkatimi çeksin.
Aynen şu an senin yaptığın gibi. Aynen. Şu an senin yaptığın gibi.
Hı hı.
Herkes bana yoğunlaşsın.
Var mı böyle arada dikkat çekmek için yaptığı şeyler?
Ondan sonra hiç olmadı. Neden olmadı?
Bir daha olmadı.
Neden olmadı?
Neden olmadı?
Affedersiniz.
Neden olmadı?
Bu oluyorsa, ha, oluyorsa bu sürekli olur.
Neden olmadı?
Hı hı.
Affedersiniz sürekli bunun başında kalır o.
Hı.
Neden arkası gelmedi peki bir tanenin arkası?
Hı. Hı hı. Hı. Bir tanenin markası gelmedi. Kaç defa götürdün hocaya?
Osmaniye'ye hocasına da götürdüm. Affedersiniz kurban kesilecek dediler.
Ben de gittim.
Kurban kestim.
Suyunu da içtim. Yalan yok. Aha şu anda ne bileyim yani bir dua verdi.
Dekont.
O da üzerimde.
Hocanın parasını, hoca para istedi.
Allah kabul etsin.
Dekontunun var bende. Kurban kesilecek dedi.
Evet, aile dostumdan aldın onu da.
altı bin lira o zamanın parasıyla para attım.
Ve parasını kendin vermedin onu da orada bir dur.
Hepsi şahit.
Doğruyu söyle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Problem sende, hastalık sende, hocaya giden sensin.
Hı?
Evet.
Parayı verecek o. Niye?
Ya çalışıp da parayı verip de cebinde tonlarla kartlarla gezerken iyiydi de şimdi ben
Hayır hayır şu açıdan söylüyorum. Niye ondan bekliyorsun?
Vallahi Esra Hanım ben lafımı da
hastalığımı öne vurunca mı kötüyüm?
Ama diyor bir daha olmadı diyor.
saklamıyorum. Neden olmadı acaba?
Tamam bir de olmadı, olmuyor. Ne güzel, ne
Neden olmadı?
Olmadı.
mutlu ki olmadı. Ama psikolojimi bozuyor sürekli işe gönderen geldi, fabrikaya gönderen geldi.
Ne mutlu.
Kaç tane, dört tane fabrikadan çalışıp cebine parayı koyuyorum.
Vallahi Esra Hanım ben az önce de ifade ettiğim gibi ben, vallahi ben
Sen evde mi oturuyorsun Lütfü akşama kadar?
Evde oturuyor, çalışmıyor.
çalışmıyorum. Ben saklamıyorum.
Neymiş kilodan dolayı işçi kabul etmiyorlarmış.
Benim babam babam dedi ki o
Aa, Sağlık Bakanlığı bu arada belli bir kilonun üzerindekileri yolda gördüğünde şey yapıyormuş biliyorsunuz değil mi?
<clears throat> yeni başlamış.
Haberlerde çıktı.
Yeni başlamış.
Hemen yeni başlamış. T C kimlik numaralarını alıyor, alıyorlarmış obez tedavisi için.
Evet. Evet. Kilo kilo ölçümü falan başlamış. Onu gördüm.
Bak şu anda da ihbarda bulunayım ben.
Şeker hastası, bilmem ne hastası, diyete girdi,
Ya gerek yok. Benim babamın dediği
Şaka yapıyorum.
diyeti bıraktı, şişti.
laf ben öldüm, ben ölmeden
Ondan sonra da e-millet beni almıyor işe.
İnşallah iyi
Neymiş
bak ya.
olursunuz.
kilodan. Ya geç o ayakları.
Kendi genç, çok gençsiniz bu arada. otuz yaşınız, çok gençsiniz.
Hayır. Ben e, buraya gelme sebebim e, burada bitsin.
Ömrünüzde güzel geçsin. Sen niye geldin Lütfü?
Bitsin.
Benim ayrılmam için.
Osmaniye'de açtım, olmadı.
Ben e, gösterim
Kadın açıldı, olmadı.
Dur dur.
Madem öyleyse gerçekten burada bitsin.
Zeynep bak o niye buraya gelmiş?
Bitsin.
Se- bir dakika.
Bitsin.
Sence buraya Lütfü koşarak biz çağırdığımızda niye geldi?
Ben istemiyorum.
Zeynep'imden beni ayırmayın diye mi geldi?
Hayır, boşansın
asla
Boşanalım diye mi?
benden.
asla
Hayır, o niye diye gelmiştir?
Ben...
yüzünü bile görmek istemedim ben.
O da onun için gelmiştir. Boşanalım bitsin istiyorum ben.
Başka numarası var mı Lütfü, Lütfü, şey, Lütfü Bey?
Ama kartlarımı da, bak kartlar üzerinde, benim telefonumun kartları üzerinde paraları hepsini çekti. elli milyar kredi çekti üzerimden, otuzunu yatırdı. İki taksitte yirmiden.
Öyle yatırdı, geriye kalan taksitler de duruyor. Onları sakın benim üstüme al- bırakmasın.
Yok.
Buyurun.
Dekontlar, dekontlarımı gösterebilirim.
Benim üzerimi temizlesin. Beni temizlesin.
Hesabına on beş bin, on bin para attım.
Ben diğer borçlara razıyım ama o borçları asla kabul
Para mevzunu siz
Osmaniye'ye gitti.
etmiyorum.
bilirsiniz. Benim uzmanlık alanım değil. Ben sizin evliliğinizi barışma ya da bitirme konusunda size yardımcı ol- olmak isterim.
Esra abla kabul etmiyorum.
Zeynep Hanım ilk başvuranlardan biri. Siz de beni aşkımdan ayırmayın, bizi ayırın diyorsunuz.
Beni direkt ayırın. Yarına bırakmayın. Direkt.
Mümkünse bugün de olsa olur.
Benim mahkemem bile açıldı.
Ben imzayı atarım.
Karşılıklı anlaşalım dedi. Yalvardı, yakardı, ne olur ayırma beni senden dedi. Geldi, var yani adliyemizde var.
Kadın sığınmada yaşadığımda dedim onu sana.
Kadınhane adliyesinde benim dosyam var.
Çıktıktan sonra ailem kabul etmedi. Aradım, doğru söylüyorsun, onu söyledim. Kadın sığınmada.
Peki Zeynep Hanım, Zeynep'in bir iddiası vardı. Az sonralarda da var. Sürekli benim yaşımı öne sürdü.
Evet.
Ee, sürekli benim ondan yaşça büyük olduğum
Evet.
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 konusunda evde böyle psikolojik şiddete maruz kaldım.
Evet.
Kaç kere dövmüşsün? Benim konu komşum mutlaka, mutlaka biri duyacak değil mi? Benimki
Ama bu kadın sana gelirken,
Dört duvar arasındakini dışarıda nerede
şöyle,
hayır bu kadın sana gelirken ben bu yaştayım bak aramızda bu kadar yaş fark.
bilecek pardon? Dövdün, hırpaladın. Ağır şiddetin, lafın, sözün.
yaşını bana o zaman dört sene önce otuz altı otuz yedi diye söylemişti. O zaman ben saklamam. Geldi, ben e, kimliğini aldım yani nikah için. Bir baktım kırk.
İşte bu da yalan.
Aha dedim kabak.
Allah yukarımda şahidim, yalan, yalan,
Kabak gibi kırk.
Ne, ne fark eder?
yalan. kırk dört yaşında olduğumu biliyordun.
Yok hayır ya, yalan konuşmaya oradan başladı demeye çalışıyorum.
kırk iki yaşındaydım sana geldiğimde.
Nasıl oluyor? Dört sene evli oluyorsun.
Şey, kırk bir yaşındaydım.
Al buyur yalanı başladı.
Yok kırk.
kırk bir yaşındaydım.
kırk kırk.
Yalana devam.
Senin gibi.
Ben yalanım yok.
Senin yalanın her yerin yüzünden yalan zaten.
Kanıtlayın. Benim her şeyim açık.
Hı hı, aynen doğru söylüyorsun.
Dekontlarım var. Çok şükür anlamak.
Ha ha, alnın hak, aynen benim de alnım hak.
Bir kişi beni de...
Ha giderken de ne dedin?
Ne dedim?
Kırığına gidiyorsun.
Gittin.
Hangi kırığıma getir?
Ankara'sına da gitti Esra Hanım.
Ispatla.
Kendisi Ankara'ya evden kaçarak yirmi iki gün kimsenin ailesinin dahi haberi yoktu.
Ispatla. Gelmeyeceğim, korkmayın. Olabilir.
Gitti.
Gittim.
Olabilir. Bak gitti.
Gittim. Ben ispatlarım yine.
Buyurun.
Sana ispatlayamadığımı
Buyurun.
Niye kaçtın Zeynep?
burada ispatlarım.
Gidebilirim.
Zeynep niye kaçtın?
Küfrediyor, argo kullanıyor.
Hmm.
Ne ailem kaldı, ne çoluğum çocuğum, ne şunum.
Evet. Peki Esra Hanım küfür ediyor musun ya? Tekrar neden dönmüş?
Ölmüş babama bile küfür edenden ne bekleyeyim daha?
Niye döndünüz peki? yirmi iki gün sonra.
Senin o güzel tatlı diline döndüydüm ama kusura bakma, maymun gözünü açtı daha dönmez.
Dönme, dönmeyeceğim. Demek